Hepinize selam dostlarım, ben Onur. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün alt koridorda Vayne oynuyoruz dostlar. Yanımızda Sona var, karşımızda da Swain ve Kalista ikilisi var. İki ADC'de şu anda ölümcül tempo ile oynuyor. Koridoru kazanabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Şu Sejuani'nin kırmızısına birazcık yardım edelim. Oradan koridora direkt koşalım abi. Sonamız AFK kalmasın, oynayalım. 37 geçiyor şu anda. Tamam, buradan direkt koridora koşabiliriz. Şuraya bir tane totem bırakıp öyle yürüyeceğim. Çünkü bazen bekleyebiliyorlar orada. Tehlikeli olabilir. Şu alttaki çalıda değiller. Okey. Şimdi ben rünlerden ölümcül temponun altından pratik zekaya girdim dostlar. Çünkü sürekli Q düz vuruş, Q düz vuruş atıyorum. Bu da benim manamın bitmesine sebep oluyor Vayne oynarken. O yüzden bunu sürekli yapacağım için mana konusunda problem yaşamamak adına pratik zekaya girdim, bilginiz olsun. Zaten rünleri de eğer unutmazsam videonun girişinde ya da kırmızıdan buraya geldiğimiz kısımda ekrana koyarım büyük ihtimalle. Bakalım. Level 2 oldular. Burada çok şey yapmamamız gerekiyor. Üstlerine koşmamamız gerekiyor sanki. Buna bir tane daha vurduk. Çok güzel. Öldü. Tamam. Sen ne yapıyorsun? Sen de ona saldırıyorsun. Sana düz koşacağım kanka sadece. Sen kaçamazsın. <laughs> Yani en fazla ghost basardım yakalayamayacak olsaydım ona. Onun dışında yine kesiyorduk abi. Nice. Evet, tekrar geldik koridora. Şu anda minyonlarımız ortada kalmış. Herhangi bir pushlama falan yapmamış Kalista ve hala 2 level arkadaşımız. Şimdi buradan neye yersek problem yaşayabiliriz. Yemedik, nice. Şu an oynayabilirim. Bu arada biz reset aldık ama ona rağmen hala adamlar 3 level olamamışlar. İlginç. Lan ben o büyüyü nasıl kaçırdım ya? Neyse, Q düz vuruş yapmaya devam abi. Hatta bunları dövelim şöyle. Tamam. Çıktık. E'sini patlat. Of, o Q'yu yemesek tatlı olabilirdi. Şuna bir E atacağım şöyle. Aynı zamanda bu Swain'e de vuralım ki buradan. Keselim abi onu da. Öldün Kalista'cığım. Güzel oynadık. Sonunda verdiği heal'larla ayakta kalmayı başardık abi. Nice. Burayı pushlamamız lazım şimdi. Tabii minyonu ölmezsek eğer.
Okey, buradan base. Şimdi tekrar geldik koridora dostlar. Minyonları stacklemişler. O yüzden ilk başta minyonları kırpana kadar biraz agresiflik yapamayacağız. Ama onun dışında minyonları temizledikten sonra direkt bu adamlara saldırabiliriz. Bir şey de yapabileceklerini sanmıyorum. Güzel. Şu büyük minyonu kaçırmazsam tatlı olabilir. Çok iyi.
Hızlı ve acısız bir ölüm.
Yukarıya görüş aldı adamlar. Değişik bir şekilde. Çok farklı oynuyor bu adamlar ya. Farklı oynuyorlar dedik. Adamlar bir anda bizi şey yaptılar. Kilitlediler abi.
Gölgeler korkutucudur.
Tamam. Swain'e bir tane vurdum. Kalista'ya vurmaya devam edeceğim şuradan. Şöyle bir tane üçüncüyü patlattım. Canını bitirdim çocuğun. Sona olduğu için problem yaşamıyoruz ya candan dolayı. İlk defa bu arada yanımda oynayan bir Sona var. İlginç. Gerçekten ilginç. Şu an ben şaşırıyorum. Şaşkınlıkla. Çocuğun oynayışına hayran kaldım.
Masumların feryadı.
Şuradan Kalista'ya bir tane daha. Üçüncüyü patlatıyoruz. Nice. Bir tane daha. Tamam, minyonları ittirelim. Evelynn'i bilmiyoruz bu arada. Evelynn 6 level bir şekilde gelirse buraya. Ha, gelemez, okey.
Her köşede gizli.
Güzel. Peki bunları dive'ladık mı? 6 level'da olduk burada. Tahminimce Kalista bizi bariyerine bekleyecek abi.
Kalabalık kalmam var.
Şuna bir tane E atıp böyle kulenin altından çıkarım ben tahminimce. Güzel. Bir Q daha çıkar mı ondan? Ah be. Şundan kalkan gelseydi oynardım. Andaki. Şimdi tekrardan geldim koridora. Buralarda görüş almaya çalışan bir Swain görüyoruz. <clears throat> Şimdi tekrardan geldik koridora. 40 saniye sonra ultimiz geliyor dostlar. 40 saniye sonra bir savaş çıkartabiliriz. Yani şu an ultim yokken biz bunları yine 2-2'de tahminimce kazanırız ama Evelynn bize doğru az önce geldiği için bir daha gelirse bütün Prio'yu, Prio mu deniyor? Üstünlüğümüzü rakibe veririz. Bunu da yapmak istemeyiz. Takım çünkü yavaştan dökülmeye başlamış gibi şu anda. Şurada bir totemlere bakalım derken şöyle vurduk. Bunu kesebiliyor muyum peki? Ha, yetmedi. Ghost'a basıyorum burada direkt charm yememek için.
Hesaplaşma zamanı.
Şöyle vurdum. Bunun ultisi yoktu az önce. Tekrar dönmemiştir tahminimce. Okey. Ölmedik abi.
Masumların
Kalista yaklaşırsan öleceksin kanka birazcık daha da. Bu görünmez gelecek tekrardan. Mana da yok şu an. E atamam ona.
Ama ben buradan canımı doldururum ya.
Dikkatli ol.
Dur bakalım. Şuradan Kalista'yı çıkartıyorum aradan. Buna vurmaya devam ediyorum. Tamam, devam etmiyorum. Okey, Evelynn'i gördüm bir tarafında.
Gecenin keyfi.
Direkt şuradan tempo kaybetmemek adına base atıyorum. Şimdi tekrardan geldik koridora. Evelynn'i gördüm bu taraflarda bir yerlerde. Önce şuraya bir kontrol totem atacağım abi. Herhangi bir görüşleri var mı yok mu diye. Bir de ejderhaya görüş almaya bakacağım. Evelynn burada sinsi sinsi ejderhayı alabilir.
Soğuk ordu.
Sonra koridora doğru yürüyeceğim. Buralar tehlikeli yalnız kanka, dikkat et. Flash'ın falan da yok. Ki Evelynn'den flash'la falan da zor kaçarsın sen. Problem yaşama orada. Ne oldu? <laughs> Ultisini aldık bunun bedavadan. Swain biraz tilt olmuş gibi hareketler yapıyor, bilemedim. Bu oyun eğer uzamazsa, bu şekilde giderse rakip takım teslim olur diye düşünüyorum. Ama uzarsa da zorlu bir oyun olacaktır tahminimce. Vuralım abi kuleye. Kuleyi yıkalım bakalım. Güzel, bizim ormancı hem iki tane şuradan kurtçuk aldı hem de üstüne ejderhayı almayı başardı. Yani bakalım, karşı takımda Trundle falan filan var ama biz de Vayne oynuyoruz, bunu unutmamaları lazım. O yüzden zaten Ghost girdim şeylerden, büyülerden abi. Eğer oynamama fırsat verirlerse ya da iyi bir oyunculuk çıkartabilirsek oyunu taşıyabiliriz. Şimdi buradan mid'e koşuyorum. Bu Trundle ne yapıyor? Kuleyi almak için abi. İlginç. Kuleyi almak için çocuk bastı şeyi, Ghost'unu falan. Direkt kuleye yapıştı, anlamadım. Sıkıntı yok. Şurayı ittirelim bakalım şöyle.
Kanı görüşle gerektirir.
Kalista bottan pushluyor. Bir şey yapamaz tek başına. Sıkıntı değil. Hadi ben neden kuleden hasar yedim kanka? İlginç. Neyse biz de bu kuleyi alalım buradan. Swain'cim öyle şeyler yapma dostum. Seni keseceğim. Ghost'u basmam gerekiyor. Sihir içeni az önce almıştım base'den çıkarken, o yüzden öldüremedi bizi. Direkt hasarını absorbe etti bizim kalkan ve kendisi öldü. Adamların en kasmış oyuncusunu bu şekilde düşürdüğümüz için şu an sıkıntı yok abi. Ultiye basıyorum, vuruyoruz buna. Burada görünmezliği açıyoruz. Bizi arasın biraz daha. Öldün kanka, hadi bay bay. Kim var şimdi? Yone geliyor.
Okey. Bunu yemedik. Bu tekrardan gelebilir. Ölümcül tempoyu yükledim yani şu anda. Oynayabilir. İstediği kadar. Da şu benim minyonlarımı alma artık. Git şu koridordan ya. Enik. Okey, seni salıyorum kanka ben. Hadi çık buradan artık, yeter. Şimdi abi sihri çenemiz tekrardan geldi. Evelynn bize bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Çok fazla ekstra tüm yeteneklerini yemediğimiz sürece. Ve diğer adamların CC'sine maruz kalmadığımız sürece. Şimdi burada bir alamet var. Şu alamete bir koşalım bakalım. Şuna da bir tane düz vuralım. Hızlıca kessin. Şuraya görüş geldi rakipten. Buna bir tane düz vuruş atacağım. Bunu yerinden çıkartalım. Adamlar burada görüş arıyorlar. Oraya da görüş gelmiş zaten. Saldırın kankalar. Sen bunu çaldırmazsan ben diğerlerini kesebileceğimi düşünüyorum. Dur bakalım. Sıkıntı yok. Şuna vuruyoruz. Buna gelmesi lazım. Sejuani'nin çarp atması gerekiyor artık. Tamam. 3'le beraber vur kanka. Aldım ben bunu. Okey, biz de oynayabiliriz. Şu tavrı vermeyelim ama buradan yani. Neden böyle bir şey oluyor ki? Tamam, onu kesin, ben de şuradaki 3 tane minyonu alayım. Neyse abi, biz buradan bu kuleyi de aldık. Bu kuleyi alabilirsek eğer şu böceği basabilirim. Ama basmayacağım. Reset almamız gerekiyor. Okey. Şuna bir E atalım şöyle. Bizim çocuktan uzaklaşsın. Yakalayamıyoruz. Tamam, gerek yok daha fazla şey yapmaya, zorlamaya. Burada öldüm galiba artık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sonradan çok ayrı kaldım. Şimdi burada bir ejder fight'ı var gibi. Yani ejder fight'ı değil, rakip takım ejderi alıyor gibi gözüküyor ama. Bakalım, ultim yok. Eğer yetişebilirsem güzel şeyler olur. Bizim daha önce bir tane aldığımız ejderha vardı. Direkt burada Ghost'u basıyorum abi. Swain'i aradan bir çıkartıyorum. Şu çocuğu duvara vuruyorum. Üçüncü vuruşu patlatamadım. Öldü. Buradan yakalayabileceğimiz başka bir şey var mı acaba? Tamam. Şurayı pushlayıp kuleyi almaya çalışacağım. Da takımın gelmesi gerekiyor. Şu Sona'nın base atmaması gerekiyordu orada. Dur bakalım. Alameti bastım buraya böceği. Anivia base'ini bozdu, güzel. Şimdi kafamıza bir atlayabilecek Evelynn gözüküyor oyunda. Şu farmları itelim ki kuleyi hızlıca alalım abi. Aldık kuleyi. Artık kaçarı yok. Okey. Tamam, çık kanka. Senin pasifin zaten var ama base'e gitmemiz gerekiyor. Şu Annie'nin yanına bir yardıma koşabilirim belki.
Gecenin kanatlarıyla.
Nice oğlum.
Annie burada öldü. Yani şu an base atabilirim aslında ama. Kemik sırta gitti. Oğlum sen ne hasar vuruyor bu çocuk, ne alaka ya? Şimdi biz base'e gittik. Guinsoo'yu bitirdik abi. Base'den de çıktık. Koştura koştura şöyle alt koridora bir geldik. Alt koridorda Swain vardı. Bizimkiler onu kestiler. Şimdi ben buradan ittirmeye devam edeceğim. Bakalım.
Karanlık benden korksun.
Kalista var ama Kalista'nın etrafı boş değildir tahminimce. Tamam, Evelynn ultisini attı, minimap'te gördüm. Bir anda ışınlandı böyle. Buraya oynayabiliriz bence. Sen ne yapıyorsun Kalista'cığım ya? Tamam, bunu kestik abi. Bir tane E atalım şöyle bizden uzaklaşsın bir. Aynı zamanda tabi bundan da kaçmamız gerekiyor. Şöyle bir tane daha vurdum. Bunu kesmeyi başardım. Ama yani Evelynn'e bir şey yapamam burada. Evet dostlarım, şu an dakika 24 oldu. Bir baron kesme şansımız olabilir eğer takım arkadaşlarımız gelirse. 11-3-2 oynuyoruz. Bu okey bir şey bence. Evelynn'in ultisi gelmiştir. Buna tekrardan stun'a bastık ama yetmeyecektir yani buradan. Dur bakalım. Ben bunu kayıtlar mıyım peki? Tamam, bunu kayıtlamayı başardım abi. Evelynn tekrar canını doldurur gelirse sıkıntı yaşayabilirim. Gerçi ultisi yok. Yat oğlum aşağı Evelynn. Yat kanka, hadi bak işine. Şu an gelebilecek tek kişi Trundle. Onu da zaten 4 kişiyiz. E ile kendimden uzaklaştırırım falan filan. Ejderha var aslında şu anda. Ejderha alınabilir. Bu kuleyi almak çok da mantıklı değil ki. Belki bu kuleyi aldıktan sonra ejderhaya gidilebilir. Tamam, hadi ejderhaya. Ejderhaya, ejderhaya, ejderhaya. Ejderha var arkadaşlar. Ben onları saldım dostlar, ejderhaya gidiyorum. Yoksa bunlar gelmeyecekler. Nice. Enemy zaten ultisini açmış. Yani o inhibitörü açmanız çok da mantıklı değil. Zaten adamlar şu anda hasar olarak güçlüler. Bir de üstüne inhibitörden kasılmalarını sağlayacaksınız. 15 level'lık bir Yone var karşı takımda. Şimdi ben burayı bir dalga daha ittirmeyi istiyorum. Çünkü ittirirsem eşyam bitiyor abi. Sonra benim yanıma geleceğini gösteriyor ama gelmesine gerek yok. Ben base atacağımı şöyle göstereyim. Şuraya doğru yaklaşalım, öyle base'e basalım ama. Şimdi şöyle bizim takım buradan ittirmiş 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 abi. Bir tanecik kule kalmış. Biz de buradan kuleye vuralım madem yapacak bir şey yok. Evelynn 15 saniye sonra doğuyor. O bizi kesebilir, bir anda tekleyebilir. Gücü yeter yani, MR'ımız az gelir şu anda ona. Onun dışında oyunu bitirebiliriz de. Envy'ye çıkmak istiyor. Okey abi, çıkalım o zaman. Ejderha ruhu var. Yani bulut ejderha ruhu benim işime acayip yarıyor ulti bastığım zaman. Bayağı bir hareket hızı kazanacağım. Onun dışında bizim takımda bakıyorum şöyle Annie ve Sejuani de bayağı işlerine yarayabilir.
Oğlum sen ne yapıyorsun Yone? <laughs> Her şeylerini de benim üstüme atıyorlar ya. Çıldırırsın. Şimdi buradan alttan kule almaya çalışan bir Trundle görüyorsunuz dostlar. Buna E atsak, sonra oradan ulti atsa bu kuleyi <laughs> her türlü alıyor değil mi? Yani ultiye bassaydım alamazdı aslında da gerek duymadım ulti basmaya açıkçası. Evet dostlar, buradan da oyunu bitiriyoruz galiba. Bir tek Yone ve Trundle doğacak şimdi. Yone var haricen. Bir F'ye bassak bir de R'ye bassak. Hareket hızımıza bakalım abi. 700'lere geçiyor. Nice. Şuna çıktığı yerde bir tane vurmayı deneyeceğim. Trundle'cam. Kendine iyi bak. Hoşça kal. 6 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye derken Evelynn oynamamayı tercih ediyor. Evet, buradan oyunun sonuna geliyoruz dostlar. Eğer videodan keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.